İyi ki doğdun kızım. Bir nefestin hayatımıza doğan, bir güneş oldun ışıklar yayan. Daha dün gibi ama yıllar oldu, çıkmıyor ilk günün aklımızdan. Nasıl geçti bunca zaman? Hiçbir şey anlamadan. Korkuyorum, bir kuş gibi uçacaksın diye avuçlarımdan. Bizi bize bağladın yıllar boyu. Gönül pınarımızın billur suyu. Sen demek, mutluluk demek. Yaşattın bize bu tatlı duyguyu. Gülistanımızın gonca gülüsün. Ruhumuza işliyor güzel gülüşün. Bir papatyadan daha da zarifsin. Çiçek bahçesi gibidir görünüşün. Sanki dündü attığın ilk adımların, ilk kelimelerinle konuşmaların. Şimdi koskocaman bir kız oldun. Bizimle olsun en güzel yılların.
Canımızsın, hem canımızın içisin. Sanki dolunaysın, sanki bir incisin. İyi ki doğdun kızım, iyi ki varsın. Ulaşılmaz kırların, narin gelinciğisin. İyi ki doğdun kızım, iyi ki varsın.